Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size Malatyalılara ait özellikle günün köftesi diye bir bulgurlu bir köfte var. İsterseniz yemeğini yapıyorsunuz, isterseniz yoğurtlu sarımsaklı olarak yapıyorsunuz. Ben onu yapacağım şimdi arkadaşlar. Malatyalılar kadar belki yapamam ama yapmaya çalışacağım. Malzemeleri veriyorum. Ben şu anda buraya arkadaşlar 3 su bardağı ince bulgur, kısırlık bulgur döktüm. Ve içine 2,5 su bardağı kaynar su döktüm. Ve bu şekilde bunu beklettim. En az yani bulgur şişmesi gerekiyor. Biraz yumuşaması lazım. 10 dakika 15 dakika bekletiyorsunuz. Sonra diğer malzemeleri koyacağız. Evet, şimdi malzemeleri bir adet yumurta koyuyoruz. Ve arkadaşlar tuz atıyoruz. Yani göz kararınıza göre koyabilirsiniz. Ve içine 2 su bardağı kadar da buğday unu koyacağız. Ve bu şekilde arkadaşlar hamurumuzu yoğuracağız. Arada elimizi suya batırabiliriz. Islatıp elimizi bu şekilde yoğuracağız. Çünkü arada kuruyor. Biraz hafif ıslandığı zaman elimiz daha rahat hamur yoğruluyor. Ve şimdi yoğurmaya başlayacağız. Bu şekilde yoğuruyoruz. Ve arada elimizi arkadaşlar ılık suya batırıp bu şekil yoğurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Bu şekil macun kıvamında olacak. Bakabilirsiniz kıvamına. Böyle tuttuğunuz zaman iyice macun kıvamında olması gerekiyor. Ve bu şekil şimdi bunları küçük küçük yuvarlaklar halinde yapacağız. Evet, şimdi elimizi ıslatıyoruz ve bu şekil küçük şekilde kopartıp arkadaşlar bunları küçük küçük bir şekilde yuvarlayacağız bu şekil. Bakın bu şekil yuvarlayacağız. Evet, şimdi yuvarladık hamurumuzu bu şekil. Şimdi tenceremize suyumuzu koyacağız. Su kaynatacağız. Evet, suyumuzu tenceremize koyduk. Kafanıza göre artık koyabilirsiniz. İçine tuz atacağız. Ve bu şekilde kaynadıktan sonra içine yuvarlamış olduğumuz hamurları atacağız. Evet, diğer taraftan arkadaşlar sosunu hazırlıyorum. Bir büyük baş soğanı doğradım ve içine yağımı koydum. Yani bir çay bardağı kadar yağ koydum. Ve bu şekilde sosumuzu hazırlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuz kaynadı. Kaynadıktan sonra içine bu yaptığımız küçük topçukları atıyoruz. Ve bu şekilde haşlayacağız. Yavaş yavaş atıyoruz onları.
Yavaş yavaş atmamız lazım. Attıklarımızı biraz hafif haşlansın. Sonra diğerlerini atalım. Çünkü birbirlerine yapışıyorlar sonra. Şu şekilde karıştırıyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Biraz bekletiyoruz az bir şey. Evet, küçük toplarımız pişti. Pişmesi yeterli. Şimdi yapmış olduğumuz sosu içine dökeceğiz. Sosumuzun içine tuz koymuyoruz. Çünkü tuzumuzu arkadaşlar suyumuz kaynarken içine koyuyoruz. Ve şimdi bu şekilde suyunu atacağım. Bu şekilde karıştıracağız ve biraz daha bu şekilde salçalı sosuyla beraber toplarımızı pişireceğiz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Özellikle ben Karadenizliyim ama bu eltim bunu çok yapar. Oraya gittiğimizde her zaman onu yapar ve bize çok hoşumuza gider. O da güzel yapar yani. Bu şekilde bir 5 dakika daha arkadaşlar pişirmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi yemeğim pişti. Servis yaptım. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok lezzetli oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapan herkesin şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Hoşça kalın arkadaşlar.